Benim anam, canım anam, gurbetteki anam, hasretteki anam, ahiretteki anam. Anam, anam, anam. Geceler yarim oldu. Anam, anam, garibem. Ağlamak kârım oldu. Anam, anam, garibem. Evvel böyle değildim. Anam, anam, garibem. Sebebim zalim oldu. Anam, anam, garibem. Ah, hakkını helal et. Sütünü helal et. Anam, anam, anam. Bayram gelmiş neyime? Anam, anam, garibem. Kan damlar yüreğime. Anam, anam, garibem. Yaralarım sızlıyor. Anam, anam, garibem. Gülmek benim neyime? Anam, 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 garibem.